Söyleyeceğim şimdi. Çok az bir şey, iki tane slime karıştıralım mı?
Tamam.
Biraz daha büyük alın ama. Birazcık turuncudan, birazcık yeşilden.
Tamam. Biraz aa, dur ben aldım. Ben aldım.
Durun, sakin olun. Bir dakika, önce ben kopartayım size ikisinden de. Siz onu karıştırın.
Tamam.
Tamam mı?
Ben aldım kendime.
Mesela şundan bu kadar alalım. Bundan da bu kadar alalım. Mesela sen şunu karıştır bakalım nasıl olacak Zeynep, iki rengi. Karıştır, nasıl bir renk çıkacak. Sen de karıştıracak mısın?
Çok heyecanlı.
Karıştıracağım. Ben çok heyecanlıyım.
Sen de bunu al Zehra.
Çok heyecanlı bir video çekiyorsun.
Al bakalım. Bir dakika, bu çok oldu. Sen de bunu al.
Tamam.
Karıştır bakalım.
Tamam.
Karıştıralım.
Bakalım Zeynep rengi nasıl oldu?
Daha karışmadı.
Tam karışamamış, evet.
Daha benimki de karıştırmadı.
Sen daha yeni yapıyorsun kanki.
<laughs>
Güzelce karıştır bak, biraz karıştı.
Evet de galiba bu birazcık turuncu oluyor.
Açık turuncu oldu diğerine göre. Seninkine bakalım.
Benimki böyle.
Seninkinde de yeşil daha yoğun oldu Zehra.
Hı hı.
Çok da bir şey fark etmedi.
Yani.
Bakayım Zeynep. Senin yeşilin az gelmiş Zeynep sana.
Hmm.
Senin de turuncun az gelmiş sana Zehra.
Hı hı.
Tamam, şimdi kutularına koyalım hadi. Kurumasın çok, kaldıralım.
Bunu yapıştırayım mı?
Şimdi şekerimi yedim.
Yapıştır. Senin rengin çok fark etmiyor. Yapıştır hadi.
Kapattım.
Tamam, koy hadi kutusuna. Kapat, kurumasın, bozulmasın, tamam mı?
Peki kapağı.
Wow!
Seninkinin kapağı nerede? Al bak burada. Al bakalım. Sen de kapat.
Anne, cipsimi de ben yiyebilir miyim?